Rakamları toplamı burada 15 yapmış. EBOB da 15. Dolayısıyla burada rakamları toplamına bakacak olursak A artı B 9 yapıyor zaten. 6 3 daha 9, 9 9 daha 18. Demek ki 18 bizim EBOB'umuz olacak. Hangi sayıyla? Sayılardan bir tanesi 36. EBOB diyecek olursak 36 ile diğer sayının EBOB'u 18'miş. Dolayısıyla rakamları toplamı 9 olan sayıları düşünelim. Bunlar içerisinde EBOB'u 18 olan sayılara bakıyoruz. Şimdi rakamları toplamı 9 olursa bir de 4 basamaklı diyor. 0 başta olmaz. 1 8, 2 7, 3 6, 4 5, 5 4, 6 3, 7 2, 8 1, bir de 9 başta olduğunda 90.036 diye 4 basamaklı sayı olabilir. Şimdi bunu yazdığımız zaman 36 ile 18'in o EBOB'u 18. Bunu alabiliriz. Ancak 27'ye baktığımızda içinde 18 çarpanı yok. 36'ya baktığımızda içinde 18 çarpanı var ama 36 ile 36 36 yapacak. Çünkü burada 18'in katı olduğunda bizim o sayının aralarında asıl olması gerekiyor. Bu olmaz. 45'in içinde 18 çarpanı yok. 54'ün içinde 3 çarpı 18 var. 36 2 çarpı 18 olduğu için bu 2 ile buradaki sayının aralarında asal olması gerekiyor. Mesela burada 36 2'ye 2 olduğu için 2'yi de buraya kattığımızda 36'ya çıkıyor. Aralarında asal olmalı ki sadece 18 kalsın. Bunlardan bir şey gelmesin. 54'ü aldık. 63'te 18 yok. 72'ye baktığımızda 4 çarpı 18 yapar. 2 ile 4'ün EBOB'u 2 olduğu için 36 çıkacak. Bunu alamıyoruz. 81'de yok. 90 dediğimizde 5 çarpı 18 olacak. 18'in 5 katı 18'in 2 katı oldu. İkisinin ortak böleni sadece 1'dir. Dolayısıyla bunu da alabiliriz. 18, 54 ve 90 olmak üzere 3 tane Mehmet Kıvrak sayısı bulunur. A çarpı B'de 3 farklı değer alabilir. 8 çarpı 1, 8, 4 kere 5, 20 ve 9 çarpı 0'dan 9 olmak üzere.